Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Kuyumcukent'in geleneksel yılbaşı festivali başladı. %50'ye varan indirimler sizleri bekliyor. Şimdi olay yerinde bulunan arkadaşımıza bağlanıyoruz. Evet Zilşan, indirimler ve sürprizler neler?
Evet Mesut, burada gerçekten müthiş sürprizler var. Hemen fiyatlara geçmek istiyorum. Rize kelepçe 1280 liradan 790 liraya düşmüş. Altın set 1950 liradan 1290 liraya düşmüş. Tuğra kolyeler 1600 lira yerine sadece 990 lira. Altın kolyeler var, çok şık, 290 liradan 190 liraya düşmüş. Her 1000 liralık alışverişe inci kolye hediyesi var. 0,21 karat tek taş pırlanta yüzük 1700 lira yerine sadece 1190 lira. 0,33 karat 5 taş pırlanta yüzük 1950 lira yerine sadece 1390 lira ve pırlanta tek taş koronet yüzük 1600 liradan 990 liraya düşmüş. Her yapacağınız 3000 liralık alışverişe Kuyumcukent'ten çeyrek altın hediye.
İndirimlerle tekrar karşınızda olacağız.